Yani uzun süreli stres birçok sağlık sorununa sebep oluyor ama kısa süreli olduğu zaman işte mesela yarın bitirmen gereken bir iş olduğu zaman yüksek stresin ve oradaki adrenalin bizi tamamlama süresi yaklaşan işleri daha verimli bir şekilde yapmamızı sağlıyor ama bunun sürekli hayatımızda oluyor olması da performansımızı oldukça olumsuz etkiliyor. Dikkatimizi dağıtan şeylerden dolayı ve aynı zamanda yani hem bizi işte stres şöyle zaman az kaldığı için ve yapacağınız çok şey olduğu için üzerinizde bir stres oluyor. Bu stres de dikkatinizi dağıtıyor ve uzun sürede beyninizin ayarlarını bozuyor. Ve şu da var, dikkatimizi dağıtan şeyler de aynı zamanda stres olmamıza sebep oluyor. Çünkü o işi yapıp bitirmemiz lazım ve dikkatimiz dağılıyor, vaktimizi yönetemiyoruz. O da strese sebep olduğu için stres de dikkatimizi dağıtıyor. Dikkatimizin dağılmış olması da stres oluşturuyor. Yani dikkatimiz dağıldığında, odaklanamadığımızda kendimizi verimli bir çalışan bir kişi görmemeye başlarız. Bu da bizde stres yaratır. Yani stres odaklanma becerimizi daha da köreltir ve bu kısır döngüde sürmeye devam eder. Yani odaklanamıyor olmanız stres oluşturur. Çünkü stres de odaklanmanızı olumsuz etkiler. Tavuk yumurta gibi ikisi de birbirine olumsuz yönde, yani olumsuz kısır döngünün içerisinde gitmenize sebep oluyor. Bundan dolayı da son aşamaya gelene kadar birçoğumuz odaklanma becerimizin köreldiğini bile fark etmeyiz. Yani çalışırken, yoğun stres altındayken odaklanmanın, dikkatinin dağınık olduğunu farkında bile olamazsın. Çünkü sadece o işi yapmaya odaklanmışsındır. Çünkü sadece o işi bitirmeye odaklanmışsındır. Ama dediğim gibi stres hani odaklanmaya oldukça dağıtan bir şey ve de odaklanamamak da stres yapan bir şey. İkisi birbirine negatif bir şekilde besliyor. Zihinsel ve duygusal tükenmişliğin baş göstermesiyle birlikte odaklanma becerimiz daha da zayıflar. Yani sürekli strese maruz kalma, sürekli sınav stresi, işte stres, hayatta stres, ilişkilerde stres, yüksek strese sürekli maruz kalmakta zihinsel melekelerin daha verimsiz kullanmana, duygusal tükenmişliğe sebep olur. Bu da odaklanma becerimizi daha da zayıflatır ve bir işe konsantre olmakta, bildiklerimizi hatırlamakta güçlük çekmeye başlarız. Ama işte bu kısır döngüyü kırmak elimizde. Zaten bu taktiklerde odaklanmada da bu döngüyü nasıl kıracağımızı, nasıl odaklanmamızı arttıracağımızı, odaklanma sistemimizi nasıl verimli kullanacağımızı detaylı bir şekilde irdeleyeceğiz. İşte bu döngüyü nasıl kıracağız? Onu da yapılan araştırmalar sonucunda stresle baş etmede duygusal zekalarını kullananlar tükenmişlik sendromu yaşamıyorlar. Yani duygusal zekanızı geliştirmeniz, stres yönetmeye başarabilmeniz, sonucunda odaklanmanızı geliştirmeniz ve alacağınız performansı duygusal zekanızı geliştirerek arttırabiliyorsunuz ki zaten 21. yüzyıl yetkinlikleri arasında da en değerli yetkinlikler arasına girmiş bir beceri.